Kardeşlerim, Müslümanlık ve cennet diye hedefimiz varsa, şu zulüm kelimesiyle bağlantılarımızı tespit etmek zorundayız. 15 yaşını bitirdiğimiz günden yaşadığımız güne kadar, yani Allah'ın bizi adam kabul ettiği günden son nefesimize kadar insana, hayvana, hatta kendimize yaptığımız zulüm var mı bunu görmemiz lazım. Ve yüzlerin buruşup Allah'ın önünde mosmor olduğu günden önce bunun giderilmesi için uğraşmamız lazım. وَعَنَتِ الْوُجُوهُ لِلْحَيِّ الْقَيُّومِ وَقَدْ خَابَ مَنْ حَمَلَ ظُلْمًا. Yüzler hayy ve kayyum olan Allah'ın önünde mosmor olacak o gün. Herkes büzülmüş olacak. Ve o gün zulümle gelen yandı, battı, bitti Allah buyuruyor. Bitti o gün, zulümle gelen bitti. Hac ederek gelen hacı efendi bile olsan, mazlum o haccı alacak. Ortada kalacaksın. Kardeşlerim, zulüm bir şeyi yanlış ve yersiz yapmak demektir. Dövmek zaten zulüm çeşididir. Çünkü insan dövülmez, yanlış bir iş o. Yanlış ve yersiz yapılan her şey zulümdür. <clears throat> Bunun için Allah kafirleri zalim diye anıyor Kur'an-ı Kerim'de. Niye? İmanın yerine gavurluğu koyuyor. Yanlış bir koyma yapıyor çünkü. Nezaketin yerine kabalığı koymak zalimliktir. Ters iş yapıyorsun. Merhametin yerine meşakkati getirdiğin zaman zulmediyorsun. Onun yeri o değil. Eşler arasında Allah mevedde ve merhamet yarattım buyuruyor. Eşine sopayla, sözle, eliyle yanlış tavırda bulunan zalimdir. Kadın olsun erkek olsun bir şey değişmez. Şimdi dünyada geliyor biri erkekleri öne çıkarıyor. Geliyor öbürü kadınları öne çıkarıyor. Adalet yok ki. Ahirette öyle olmayacak ama herkes kul, dümdüz, mahşer yeri dümdüz. Herkes aynı boyda. Herkes aynı şartlarda. 33 yaşında herkes. Delikanlı. Hesap verecek günlerde. Kadın, erkek, çocuk, büyük, küçük, herkes hesap verecek durumda. O gün perişan olmamak için dünyadan zulümle gitmemek lazım. Hepimizin bildiği büyük bir kanun değil mi? Allah kendine ait hakları affediyor, kullarının işine karışmıyor. Bunu hepimiz biliyoruz. Alkolik birinin bile mümin olarak öldüyse kurtulma ihtimali yüzde kaçtır dense %51'dir derim Allah'ın izniyle. Kul hakkı ile giden Basit bir kul hakkı diye, buraların basiti ama ahirette her şey kocaman. Basit bir kul hakkı ile bile gidenin kurtulma ihtimali %51 midir? Hayır. Kaçtır? %49'dur. %50 değildir. %50 Allah'ın dilemesine kalmış demek. Kul hakkı için ben karışmam Allah buyuruyor. Tak %49'a düşüyor umut. Ama bu kadar sakallı hacı efendi hiç önemli değil. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin sakalı mı yoktu? Hacı mı değildi? Ben Rabbimin huzuruna zulümle gitmek istemiyorum dediğinde, fiyatlara müdahale etsene ya Resulallah, çok fiyatlar yükseldi piyasada dendiğinde, bu Allah'ın takdiri arttı azaldı, esnafa müdahale ederek zulmedemem, Rabbime zulümle gidemem buyurdu. Çünkü sokağa çıksa, çarşıya gitse, ya bu kadar artırmayın dese, onun hatırına ashabı, tüccar ücretsiz verecekler o malı. Ama onların çoluk çocuğuna zulüm olacak bu. Onu yapıp Rabbime gidemem buyurdu.